Merhabalar, Evimin Yemekleri YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz Muradiye çorbası tarifi. Bursa yöresinin bu meşhur çorbasını mutlaka deneyin. Çok hafif, çok lezzetli, çok güzel bir çorba. Malzeme listemde 2-3 yemek kaşığı sıvı yağ var. Tarifin ön hazırlık aşamasında 1 adet tavuk göğsünü küp küp doğradım. Kabak ve havucu da yine aynı şekilde küçük küpler şeklinde doğradım. Havuç en serti olduğu için bunu tencereye koyuyorum. Biraz pişirdikten sonra bir adet doğranmış tavuk göğsünü ilave ediyorum. Bir adet kabak var, yine küp küp doğranmış, bunu da ilave ediyorum. Tavuğu, kabağı, havucu beraber biraz soteledikten sonra bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. Bir çay kaşığı karabiber var malzeme listemde. 1 litre sıcak su ilave ediyorum. Burada tavuk suyu da kullanabilirsiniz. Sebzeler iyice yumuşayana kadar kaynatıyorum. İyice yumuşadıktan sonra diğer malzemeleri ilave edeceğiz. Yarım çay bardağı arpa şehriye ilave ediyorum. Arpa şehriye yumuşayana kadar yine orta ateşte pişirmeye devam ediyorum. Arpa şehriye yumuşadıktan sonra çorbanın terbiyesini hazırlayacağız. 1 su bardağı yoğurt var terbiyesi için, bunu kaseye alıyorum. 1 yemek kaşığı unu ilave ediyorum. 1 su bardağı ılık su var, bunu ilave ediyorum. Çorbanın içindeki sudan da alabilirsiniz. Ilık su olması önemli. Çorbanın kendi suyu da olursa daha güzel olur. Kısık ateşte kaynayan çorbaya terbiyemizi dökeceğiz. Arpa şehriyeler yumuşadı artık. Devamlı karıştırarak döküyoruz.
Diğer bir ocakta küçük bir sos tavasına 2 yemek kaşığı kadar sıvı yağ koyup 1 yemek kaşığı kadar kuru nane döküp hafifçe kuru naneyi kavuruyorum. Kıvamını almış olan çorbama bu naneli sosu dökeceğim. Çorba çok güzel kokuyor. Lezzeti de inanılmaz güzel. Çok da hafif bir çorba. Bir taşım daha kaynattıktan sonra servise hazır. Gördüğünüz gibi biraz daha kıvamını aldı. Çok da güzel kokuyor. Çorbam servise hazır. Hemen sizin için tadına bakacağım. Tanelerini, şeklini yakından göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi kaşığa çok güzel havuç, kabak ve tavuk eti taneleri geliyor. Çok da lezzetli olmuş. Yumuşacık, iç ısıtan ve doyurucu bir çorba. Deneyecek herkese şimdiden afiyet olsun. Tarifimi beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı ve zil ikonuna tıklamayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Mutlu günler diliyorum.